Azrail'im gelir kendi, ne ağa der ne efendi. Sayılı günler tükendi gülüm. Yolun sonu görünüyor, yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok ki, merhameti yüreği yok ki, kılavuzun gereği yok. Yolun sonu görünüyor gülüm, yolun sonu görünüyor. Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne der ne efendi. Azrail'in gelir kendi, ne der ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok, kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ağa der ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor, yolun sonu görünüyor.